Bir sonraki eklentimiz ise web sitemizi Google gibi arama motorlarında en üst seviyeye çıkarmak için uğraşan eklentilerden biridir. Bu eklentinin adı All in One SEO Pack eklentisidir. Bu eklenti sayesinde web sitemizde girmiş olduğumuz her bir içerik, sayfa, yazı arama motorlarında daha üst seviyeye çıkabilmek için yeniden düzenlenmektedir. Ayrıca yazı ve sayfalarda arama motorlarının içeriği daha iyi analiz edebilmesi için ayarlar yapabiliriz. All in One SEO Pack eklentimizi eklentilerde ara butonuyla arıyorum. Şimdi kur butonu ile eklentimi web siteme kuruyorum. Kurulum işlemi tamamlandı. Eklentiyi etkinleştiriyorum. İşlem sonucunda sizin de gördüğünüz gibi bir pencerede bu eklenti ile ilgili bir mesaj çıktı. Bunu gizliyorum. Ve bu eklenti ile ilgili All in One SEO paneline giriş yapıyorum. Burada bir takım ayarlamalar var. Bu ayarlamaları inceliyorum. Üst kısımda yer alan ayarlama ücretli bir ayarlamadır. Bunu geçiyoruz. Eğer bir güncelleme varsa bunu güncelleyebiliriz. Eklentimiz güncellendi. Sonraki ayarlarımız ise gördüğünüz gibi içerikler, sayfa yapıları, görüntü ayarları gibi hızlıca bir bakalım bunlara da. Bu kısımda bir anket gibi bir şey var. Bunu es geçebiliriz. Sonraki kısımlarda ise ana sayfamızın başlığı, şu an biz BS Akademi Demo olarak görünüyor. Sayfa açıklaması ve anahtar kelimeler kullanılabilir. Bunları hızlıca bir girelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bilgileri girdim. Anahtar kelimeleri daha fazla artırabilirsiniz. Ve her bir anahtar kelime için de arasına virgül koymayı unutmayın. Bir sonraki grupta anahtar kelime ayarlarıdır. Burada anahtar kelimeleri kullan diyoruz. Kapatabiliriz ancak gereksizdir. Kullanmamız daha uygundur. Meta anahtar kelimelerine bizim daha önce oluşturmuş olduğumuz kategoriler eklenebilmektedir. Ekle dememiz uygun olacaktır. Eğer o kategoriyle ilgili biri arama yapıyorsa web sitemize ulaşabilir. Taglar içerisinde anahtar kelimeleri kullandırıyoruz. Uygundur. Dinamik olarak bizim her bir anahtar kelime girmemizle birlikte bu anahtar kelimelerde bir yazı eklediğimizde gireriz. Onları da aktif edip etmeyeceğini soruyor. Bu da aktif kalsın. Sonraki kısım ise başlık ayarlarıdır. Başlık ayarlarında biçimlendirmeyi aktif ediyoruz. Başlıklardan faydalan diyoruz. Bu başlıklar bizim yazı ve sayfa girdiğimiz kısımda oluşturduğumuz başlıklar.
Başlık kategorilerinden faydalan diyoruz. Bu opsiyonlar aktif kalsın. Burada başlık formatını oluşturuyoruz. Burada gördüğünüz etiketler sayfa başlığı peşine blog başlığı şeklinde olacaktır. Yani şurada gördüğünüz dikey çizgi arasına koyulacaktır. Gördüğünüz gibi üst kısımda site başlığı, alt kısmında da bizim girmiş olduğumuz açıklama görülmektedir. Yazı başlığında ise yazının başlığı ve blog başlığı şeklinde. Kategorilerde de kategori başlığı peşine blog başlığı, arşivlerde de tarih peşine blog başlığı şeklinde format uygulanmaktadır. Bu şekilde formatlar devam etmektedir. Arama, açıklama, sayfa bulunamadı ve parça şeklinde. Şunu değiştirmemiz uygun olacaktır. Türkçe yazısıyla yazmamız daha uygundur. İçerik bulunamadı şeklinde yazımı düzelttim. Bu grubu da kapatıyorum. Bir sonraki de Custom Post Type Setting, yani özel yazı tip opsiyonlarıdır. Birinci opsiyonda bu bahsettiğimiz aktif olmuş zaten. Diğer kısmında da ileri seviye opsiyonlar demiş. Bunu aktif ettiğimde alt kategoriler çıktı gördüğünüz gibi. Burada yazılar, sayfalar demiş. Ortam. Mesela ortamı da eklememiz uygun olacaktır. Çünkü arama motorlarında bir görsel veya bir video arandığında bunlar eğer web sitemizde varsa bunlar da görünsün. Uygundur. Başlıkları da arasın şeklinde bir opsiyon var. Bunu tıkladığımda da başlığın görünecek formatını belirlemiş oluyoruz. Varsayılan olarak kalması uygundur. Sonrakine bakalım. Kolonlardaki etiketleri göstersin bir şeklinde var. Bunlar görüntülensin. Hani sidebarlarımız vardı. Bu sidebarlarda yer alan içerikler görüntülensin bir şeklinde bir opsiyon. Bunlar uygundur. Ortama gerek yok. Menülerimiz görünsün. En önemlisi de zaten menüdür. Menü başlığına göre içerik yapmak gerekmektedir. Menülerde en üst seviyede görüntülensin şeklinde bir opsiyon var. Bu da tamam. Bu kısımda da eğer Google, Bing ve Pinterest gibi web sitelerinden bir hizmet alıyorsanız, yani bir analiz aracı kullanıyorsanız bu analizle ilgili bilgilerinizi bu kısma girebilirsiniz. Yine bu kısımda da Google Analytics servislerinden almış olduğunuz bilgileri girip web sitenizdeki hareketleri Google Analytics tarafında inceleyebilirsiniz. Sonraki eklentiler de varsayılan ayarlarda kalması uygun olacaktır. Alt kısımda yer alan seçenekleri güncelle ile opsiyonlarımızı kaydedebiliriz. Bir sonraki ile genel opsiyonları varsayılan ayara getirebiliriz. Reset All ile bütün opsiyonları ilk haline getirebiliriz. Seçenekleri güncelle ile devam ediyorum. Ve işlemim tamamlanmış durumda.